Zaman zaman bazı partilerden diğer partilere geçişler oluyor. Muhtemelen biliyorsunuz. En son İYİ Partili Eskişehir Milletvekili AK Parti'ye geçmişti. Fakat Şanlıurfa'da Bozova Belediyesi'nde belediye meclis üyeleri HDP'den, daha doğrusu şimdiki adı HDP'den AK Parti'ye geçti. Yanlış duymadınız. HDP'den AK Parti'ye. Bunu vatandaşa soracağım. Bu parti değiştirenler hakkında neler düşünüyorlar ve HDP'den CHP'ye geçseydi acaba neler düşünürlerdi? Bakalım vatandaşlarımız buna ne tepki verecek? Abicim merhaba, bir soru sorabilir miyim? Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Önce sağlık sıhhat soruyoruz.
Elhamdülillah.
Gündemi takip ediyorsunuz.
Genelde.
HDP'li bazı meclis üyeleri CHP'ye geçmiş, duydunuz mu?
HDP'li, CHP.
HDP ha?
Normal.
He, kim söyledi bunu?
Fark eden bir şey yok.
Siz duydunuz mu bunu?
Öyle bir şey duymadım.
Tamam. İroni yaptım. Çok özür diliyorum.
Yapmayın ama böyle bir yapmayın.
<laughs> Gel bir sen.
Siz yapmayın bari be.
Ya bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika dur abicim.
Siz yapmayın be.
Bilerek yapıyoruz. Bazen nasıl tepki verdiklerini biliyorsunuz değil mi?
Ama tamam da yapmayın.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda? AK Parti'ye geçti.
Önceki dersini aldı çünkü.
AK Parti'ye geçmiş bu şeyler, HDP'liler. Onu soruyorum.
Ona bile yakışır.
Yakışır mı?
Kandil'de beraber değil miydi onlar?
Öyle mi? Ama CHP'yi suçluyorlar hep. CHP, KK diyorlar falan ya.
CHP işine gelir. CHP tabii öne geçmek olsun CHP hemen de Kandil'le beraber, Kandil'le Salçalan beraber değil miydi?
Kim beraber?
Televizyona çıkarıp da Abdullah Öcalan'ın kardeşini çıkaran kimdi? Kimdi?
Tamam da <laughs> tamam doğru söylüyorsun da şimdi bilmiyorum işte, sen biliyorsun daha, ben biliyorum, bakma şey yapıyorum da ben aslında ironi yaptım, bilerek söylüyorum çünkü neden yaptığımı anladın mı?
Sana sorayım. Ha, kimdi o? Kimdi? Ha, CHP miydi? Nasıl bilmiyorum. Ha.
Anladın mı niye yaptığımı?
Anladım.
Heh, anladım. Hemen başlıyorlar ya AK Parti'ye geçerse normal, CHP'ye geçerse tukaka diyorlar ya. Anladın, bak gülüyor abi.
He.
<laughs> O yüzden öyle dedim.
Ya yok öyle bir şey işte.
Peki neyse tamam.
Yani sen şimdi şu hayattan sen hangi şeydensin?
Yok, YouTube'dayız biz, YouTube'da.
YouTube'dasın da tamam güzel kardeşim.
Ha?
Şu anda hayattan memnun musun sen?
Ya
Asgari ücret olmuş, emekli 7,5, bir kira olmuş 20 milyon.
tamam.
Allah aşkına bunu araştır.
Evet. Tamam sen onu söyle, tamam.
Bunu araştır bunu.
Bunu her gün soruyoruz.
Aç millet aç. Akşam olduğu zaman ben seni götüreyim buraya pazarda lahana yaprağı topluyor insanlar.
Biliyorum. Şimdi sana bir şey soracağım.
Ha.
Tamam, bir soru. Şimdi aç dedin.
Evet.
Bu açlığı bana bir tanımlar mısın lütfen?
Nasıl tanışmayayım? Yok, yetmiyor, para yok.
Tanımlar mısın? Hı. Yani bunu niye sordum biliyor musun?
Maaşı yetmiyor insanların.
Açlık deyince ne diyorsun abicim? Bir şey mi dedim bana? Ha öyle mi? Tamam.
He.
Şimdi açlık deyince ya aç yok diyorlar. Zannediyorlar ki Afrika'daki açlar gibi. Aslında ben senin hangi açlığı kastettiğini biliyorum.
Şimdi hükümete sorarsa ya ben de emekliyim, 7,5 lira maaş alıyorum.
Ay sonunu getirememek açlık mıdır?
Yoruma gerek yok ya. Yoruma, bunu sen hesabını yap.
Ama şükredin diyorlar. Şükredin diyorlar.
Şükrediyor. Neyini şükredeyim ben ya? Neyini şükredeyim? Hadi kendinize iyi bakın, kolay gelsin.
<laughs> Teşekkür ederim. Anladın değil mi beni?
Anladım.
Abicim merhaba, bir soru sorayım size. Sana sorayım.
Buyurun.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Nerelisin?
Erzurum.
Erzurum'sun. Urfa'da HDP var.
Evet.
HDP olduğu ismi HDP, HDP'nin ismi.
Evet.
Oradaki meclis üyeleri CHP'ye geçmiş. Duydun mu?
Evet. Yok, duymadım.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya zaten ikisi de aynı.
Değişen bir şey yok.
Hı, aynı diyorsun.
Zaten ortaklar.
Peki tamam, şimdi ben sana bunu bilerek soruyu biraz çarpıttım.
Evet. Evet.
Özür dileyerek söylüyorum ben bunu.
Evet.
CHP değil de AK Parti'ye geçmiş gerçekten.
O yaptıysa o da yanlış yapmıştır.
Yanlış değil mi?
Evet.
Hı hı.
O da yanlış yaptı.
Peki ama sürekli yok, şimdi yok, meclis üyeleri HDP'li, yani eski HDP'li, şimdi HDP oldu ismi.
Nasıl yani, ortak mı olmuşlar bunlar? Evet.
Onlar HDP'den ayrılmışlar, CHP <laughs> AK Parti'ye geçmişler.
Evet, evet.
Bilerek şey yaptım seni. Çünkü bazı arkadaşlarımız diyor ki ya CHP geçiyorsa tukaka diyorlar ama AK Parti'ye geçersen normal, ama sen diyorsun ki yanlış diyorsun.
Ha, yanlış yanlıştır. Yanlış yanlıştır.
Ama peki bazen de milletvekilleri parti değiştiriyor. Mesela İyi Partili bir milletvekili Eskişehirli AK Parti'ye geçmişti. Nasıl karşılıyorsun? Normal mi bu parti değiştirmesi?
Menfaat. Menfaat.
Nasıl görüyorsun gidişatı abicim?
Gidişat fena değil. Çok kötü de değil, iyi de değil.
İyi mi? Ne iş yapıyorsun?
Ben mi? Tekstil işiyle uğraşıyorum. Evet.
Tekstil işiyle. Gelirin ayıptır sorması iyi.
İyi şükür. Şükür iyi. Kendimi geçindiriyorum.
Herkes bekar mısın?
Hayır, evliyim. 4 tane çocuğum var.
Evlisin. 4 tane çocuğun var.
Evet.
Yenge mi?
Evet.
Ha. <laughs> Yok yok gelme, tamam, yengeye bir şey demiyorum da. 4 tane çocuk var. Tabii konuşabilirsin. Gel abicim. Gel buraya. Gel. 4 tane çocuk var.
Evet.
Asgari ücretin üzerine maaş alıyorsun. He, alıyorsun.
Evet, alıyorum.
Yani evin kira mı?
Yok, kendi evim.
Değil, kendinin.
Evet.
Peki evin kira olsaydı, asgari ücret alsaydın, 14, 11.400 alsaydın, 4 çocukla geçinebilir miydin?
Evet. Geçinmez.
He.
Tabii ona göre tabii ki o da eşiyle çalışıyor, kendisi çalışıyor.
Ama Türkiye'de nüfusun, çalışanların büyük bir kesimi asgari ücretle geçiniyor. Herkes senin gibi şanslı değil ama.
Hayır efendim, öyle değil ya.
Nasıl değil?
Öyle değil.
Nasıl mesela?
Büyük bir kesim öyle değil. Bu insanlar 11,5'la zaten geçinemez.
%50'nin üzerinde, %60'a yakın bir çalışan.
Hayır, zaten bak kendi söylüyorsun. Diyorsun ki geçinemez. Geçinemez, zaten geçinemez.
Tamam, zaten ben de onu soruyorum.
E nereden buluyor parayı o zaman?
Nasıl? İşte geçinmeye çalışıyor, kıt kanaat.
Parayı? Hayır, demek ki geçinebiliyor.
Ha, geçinebiliyor, tamam. Tamam. Yani diyorsun ki geçinemeyem diyen nankördür diyorsun, şükretmiyor diyorsun.
Hayır, nankör demiyorum.
Ne diyorsun?
Aldığı paraya göre geçinir o da. Herkes aldığı para.
E peki ay sonunu.
Herkes zengin olacağım diye bir durum yok. Herkes zengin olacağım diye bir durum yok.
Ay sonunu. Tamam, fakir de lazım diyorsun.
Ya bu doğada bir denge vardır.
Hı.
Kimine Allah fazla verir, kimine az verir. Herkes şükredecek.
Allah mı veriyor?
Allah veriyor.
Hı. Sana Allah mı veriyor maaşını?
Şükreder. Evet, ben çalışıyorum, Allah veriyor.
Ya maaşını Allah mı veriyor sana?
Ya rızkımı Allah veriyor.
Bak rızık, maaş, bak maaşını senin patronun veriyor.
Maaşımı sen çarpıtıyorsun bak.
Patronun kimse ona kim veriyor?
Ben rızkımı arıyorum, o da bana vesile oluyor.
Vesile oluyor.
Evet.
Tamam.
Oldu mu?
Anladım. Allah kolaylık versin abicim, sağ ol.
Kolay gelsin.
Allah kolaylık versin. Anlamadı. Rızkı, rızk. Üf, söyleyecek aslında çok şey var. Çok şey var ama rızk Allah'tan. Elbette ki çalışacaksın, mücadele edeceksin. Mücadele etmediğin zaman kazanamıyorsun ama bana bunu Allah veriyor dediğin zaman işte burası soru işareti. Heh, şapkalı ablama sorayım. Benimle aynı şapkayı takmış. <laughs> Değişik. Nasılsınız? Alışverişten geliyorsunuz galiba.
Evet.
Nasıl fiyatlar? Bak.
Fiyatlar fahiş yani.
Çok pahalı, çok. Çok pahalı.
Ne diyebiliriz ki? Çok pahalı. Ortalık çok pahalı.
Peki ne olacak?
Vallahi o devrim olsun.
<laughs> Devrim mi?
İstemiyoruz artık yani bu.
Devrim yapıldı. Atatürk yaptı yapacağını.
Tamam bir daha olsun.
Ülkeyi kurdu, emanet etti bize.
He, bu gitsin artık, istemiyoruz bunu.
Ama olur seçim yapıldı daha. Millet dedi bir 5 yıl daha.
Gidemez. Öyle bir şansımız yok maalesef.
Vallahi bilmem nasıl geçiyorlar başa, ben de anlamadım.
Oy veriyor insanlar.
Herkes şikayetçi ama
Kim şikayetçi? O memnun olan var. Az önce bir genç 4 çocukluymuş. Memnunum dedi ben.
nasıl memnun ya?
Memnun yani, iyi maaşım iyi dedi.
Aa, ben hiç memnun değilim.
Kendisi memnun ama başkası memnun mu değil mi?
Hiç memnun değilim yani.
Şimdi
O bencillik, bencillik onun dediği.
Pahalı.
Senin durumun iyi olabilir ama
7,5 emekli maaşı bu ne yani?
7,5 mu alıyorsun? 7'şer buçuk
evet,
Evet.
alıyorsun. Bir şükredin be.
evet, evet.
Niye şükredelim? Yetmiyor, yetmiyor.
Etmiyorum, niye edeyim? Niye şükredeyim?
Şimdi bir soru soracağım size.
Yetmiyor yani.
Urfa'da meclis üyeleri HDP'li, yani eski HDP, şimdiki HDP olduğu ismi, HDP'li meclis üyeleri AK Parti'ye geçiş yapmış. Duydunuz mu bunu?
Hani AK Parti HDP'lileri Kılıçdaroğlu tutuyor diye kızıyordu ya.
Evet, sanki
Değil mi? İşte ben de ona getirecektim lafı.
Şimdi niye böyle yaptı?
Evet. İlginç değil mi?
Niye böyle yaptı?
çok ilginç tabii.
Bir sürü laf söylüyorlardı.
Vallahi herkes orayı sandalyenin peşinde. Kimse halkı düşünmüyor. Halk perişan vaziyette yani. Perişan vaziyette.
Bir kesim de diyor ki şükredin diyor ya. Şükredin diyor ya, sabırlı olun diyorlar ya.
Niye şükür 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 kemerleri sıka sıka artık olmadı yani. Çok berbat ortalık.
Nereye kadar?
Nereye kadar bu milletin hali böyle? Yazık günah. Kul hakkı diye bir şey var. Kul hakkı diye bir şey var.
Ve zaten pahalılıktan herkes şikayetçi.
Madem din partisi niye kul hakkına riayet etmiyor?
Ne partisi?
Din partisi ya bu.
Yok, din partisi değil. Dini referans olarak kullanan din partisi değil.
Ha, dini kullanıyor yani partiye.
Din partisi diye bir parti olmaz.
Olmaz.
Bu Kur'an'da geçiyor zaten. Dini partiye kullananlar zaman olacak diye işte bak o zamandayız biz. Kur'an'da geçiyor buna.
Ama diye şey için CHP için de Atatürk'ü kullanıyor diyorlar sürekli. Sürekli Atatürk'ün onu sömürüyor diyorlar.
Biz zaten onu da biz beğenmiyorduk. Kılıçdaroğlu'nu da beğenmiyorduk.
Zaten Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün kurduğu bir parti. Dolayısıyla yani konu geçtiğinde tabii ki Atatürk, yani Atatürk, bir daha bir Atatürk yok, ikinci bir Atatürk olmayacak.
Tabii gitti. O diyordu zaten.
Tabii ki o bitti ama atam nurlarda yatsın.
Kurtarıcı beklemeyin diyordu.
Tabii ki bize bu cennet vatanı bıraktı gitti. Peki teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi röportajlar.
Çok sağ olun. Gel sorayım abicim, sorayım abicim. Dur gel. Bir dakika.
Ama Arkadaş konuş.
İkinize de sorayım. Gel sen de dur ya.
Yok, ben çok senden korkuyorum.
Benden mi korkuyorsun? Bir dakika.
Vallahi korkuyorum bak. Abi adamın tipinden korkuyorum ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ama benden korkuyor diyor.
Ben garip bir insanım ya.
Benden niye korkuyorsun ya? Ben ısırmam ya.
Tehlikeli.
<laughs> Abi bir dakika, suratımda bak.
Abi surata bak ya. Ay şaka.
Surata bak dedi ya. Ne var suratında? Genç gel sana da sorayım gel. Yok dedi, tamam. Surata bak dedi ya. Suratımda ne var arkadaşlar ya? Nasıl görüyorsun işte, şapkam var. Yahudi şapkasını takmışım. Gözlüklerim var. Atkım var. Montum var. Daha ne isteyeyim ya? Değil mi? Şükretmek lazım. Sabırlı olmak lazım.
Teşekkür ederim.
Gündemi takip edebiliyor musunuz?
Vallahi çalıştığımız için çok takip etmiyorum ama buyurun.
Çok takip etmiyorsun da bu HDP vardı. Şimdi HDP oldu ismi. İsim değiştirdi. Bunların bazı meclis üyeleri CHP'ye geçmiş diyeyim ben size.
Heh.
Tamam, anladım.
Nasıl bir şey? <laughs> Olabilir mi?
Yani bence çok mantıklı değil.
Değil. Peki mantıklı olanını ben söyleyeyim.
Yani
Aslında CHP değil de AK Parti'ye geçmiş dersem.
ha, bak çok güzel mantıklı olmuş, evet.
Olur mu ama AK Partililer?
Hayır, hayır.
<laughs>
Yani bir CHP'nin HDP'ye geçmesi bana göre yanlış. Yani bilmiyorum. Ben AKP'li de değilim. Hani şimdi parti olarak şey yapmak istemiyorum ama tabii ki sonuçta oy veriyoruz.
Ama sonuçta oy veriyorsunuz değil mi?
Ama o partiden bu partiye geçmesi hiç kimse için güzel bir şey değil.
Tam da o noktaya soracaktım. Bu parti değiştiren işte meclis üyeleri, milletvekilleri nasıl karşılıyorsunuz bu durumu?
Evet. Hı, evet. Bana göre hiç güzel değil yani söylüyorum. Yani bir insanın bir fikri varsa o fikir değişmemeli. Yani sen AKP'liysen AKP'li kal. MHP'liysen MHP'li kal. Yani böyle parti değiştirmek yani bir anda nasıl fikir değişiyor?
Yani özellikle bu işi
Bunca yıldır belirli bir partide kalmış ama ben bugün fikrim değişti. Bu partiye geçiyorum. A'dan B'ye geçiyorum. Böyle bir şey olmamalı.
ama seçmenler için değil, değil mi? Seçmen değiştirebilir fikrini.
Seçmen tabii ki değiştirebilir. Ama sen bir milletvekiliysen yani ya da meclis üyesiysen ona göre bir karar verip belirli bir yerde durman lazım.
Ya da meclis üyesi.
Belli bir pozisyonun, saygınlığın olması lazım.
Gidişatı nasıl görüyorsun ablacığım?
Vallahi hiç iyi gitmiyor. Hele şu an esnaf kan ağlıyor yani.
Esnaf mısınız?
Ben esnafım evet.
Ha.
Yani gerçekten çok zordu herkes ama.
Abla niye kan ağlıyor?
Yani çok pahalı her şey. Yani sürekli zam geliyor.
Yani vatandaşın alım gücü yok.
Vatandaşın alım gücü çok azaldı.
Vatandaş alamayınca siz iş yapamıyorsunuz, ciro yapamıyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen. Ama bunun vergisini, katma değerini, stopajını hepsini ödemek zorundasın.
Bunun sorumlusu kim diye sorsam tahmin ettiğim soruyu mu?
Yani devletimiz.
Devleti değil. Ne?
Yani
İktidar.
İktidar, bir dakika, gel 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 gel. Gel, iktidar dedi abim.
evet.
Katılıyor musunuz?
Kesinlikle.
Ama bu millet dedi ki, sayın abim araya giriyorum kusura bakmayın böyle.
Estağfurullah.
Ama bu millet dedi ki ya 5 yıl daha dedi. 20-21 yıldır 23 yıldır yönetiyorsun. Son seçimde al bir 5 yıl daha dedi ya.
İşte geri zekalı insanlar çok.
<laughs> Teşhisi koydu ama ağır bir teşhis oldu.
Yani böyle bir şey demeyeyim ama gerçekten
Evet.
Seninle devam edeceğim.
yanlış yanlış bir oylama sistemi oldu. İnsanlar ya nereye oy vereceklerini bilemedikleri için böyle hatalar yapıyorlar ya da gerçekten bir yerlerde bir dalavere dönüyor.
Anladım. Teşekkür ediyorum.
Yani.
Abicim sana sorayım. Aslında sorum ne biliyor musun?
Ne?
Bu Urfa'da zannedersem meclis üyeleri Bozdağ mı Bozan öyle bir ilçenin meclis üyeleri HDP'li, yani eski HDP isim değiştirdi onlar biliyorsun.
Evet. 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 Evet.
CHP'ye geçmiş desem sana.
Evet. Evet.
Ne dersin?
Valla ben onu <laughs> bilemem. Ben o konuda pek bir...
O zaman doğrusunu ben sana söyleyeyim. CHP değil AK Parti'ye geçmiş.
Evet. AK Parti'ye.
AK Parti'ye. Yani HDP eski HDP oradaki meclis üyeleri istifa etmişler HDP'den, HDP'ten ve AKP'ye geçmişler.
Evet. Evet. Şimdi şöyle bir şey var.
Bir sürü laf söylüyorlardı biliyorsun. Hı.
Eğer bugün HDP AK Parti'ye geçtiyse o zaman demek HDP dürüst bir parti değil. HDP dürüst bir parti değil.
O anlama mı geliyor?
Bugün Selahattin Demirtaş niye içeride?
Niçin?
Niçin? Adam doğru konuştuğu için iktidar parti onu dışarı bırakmıyor. Hiçbir suçu yok. İftiralarına işte
Ama diyorlar ki işte şey diyorlar mesela Apo'nun heykelini dikeceğiz demişti.
ya şimdi AK Parti gidiyorlardı direkt Apo'yla görüşüyorlardı. Ondan sonra şeyine bütün milletvekilleri Osman Öcalan'a mektup gönderiyorlar.
Osman Öcalan'a mektup TRT'ye çıkardılar.
Evet, TRT çıkartıyorlar. Peki bunlar suç değil de Selahattin Demirtaş öyle deyince mi suç oluyor?
Acaba şu olabilir mi? Kürtsün anladığım kadarıyla.
Evet.
Şu olabilir mi? Şimdi benim görüşüm bu. İki nedenden ötürü sürekli bunu tekrarlıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. İki nedenden ötürü içeride. Bir, Erdoğan'a seni başkan yaptırmayacağız dedi.
Aynen öyle.
İki, şimdi senin gibi sokakta yaşayan sıradan Kürt vatandaşın yeni umudu oldu. Bu da İmralı'dakini rahatsız etti.
Hı.
Yıldızı parladı. Taraflı tarafsız herkesin sempatisini topladı. Katılıyor musun buna?
Şimdi ben bak şunu şöyle söyleyeyim. Ben 60 yaşındayım. Ben kesinlikle partizan değilim. Asla. Kürt'üm, Kürtçü değilim. Kürt'üm, Kürtçü değilim. Bugün Türkiye'yi kurtaracak tek bir Selahattin Demirtaş var. Tek doğru dürüst şeyini siyasetçi bir adam olsa odur. Başka hiç kimse değil. Hepsini bak AK Parti 20 senedir, 20 senedir bu iktidar Türkiye'nin anasını bellediler.
Ama işte
Türkiye'yi yıktılar. Dipten yıkıyorlar.
tamam, çok doğru, yani doğru saptamaların çok önemli.
Şimdi bu adam Türkiye'yi dipten yıkmaya çalışıyor.
Hı?
Bütün hatta yer altındaki madenleri bile satıyor. Değil toprağı sattı, fabrikaları sattı, arsayı sattı. Yani satmadığı yer kalmadı. Şimdi de yerin altındaki mücevherleri çıkartıyor, satıyor.
Anladım.
Gözü duymuyor. Bu adam Türkiye'yi batırdı ya.
Ama millet bir oy aldı, yine verdi abicim ya.
Batırdı. Ben emekliyim. Ben 7500 lira maaş alıyorum. Ben 20 sene çalıştım. Ya Allah'a reva mıdır? Bir kira olmuş 10 milyar.
Kirada mısın?
Hayır, benim kirada ben kendi hani kendi düşünmeyecek.
Ha, kiracı olanları düşünüyorsun.
Fakir fukarayı düşünecek, evi olmayan insanları düşünecek. Bugün evi olmayan bir insan nasıl emekli olsa nasıl idare eder? İki kişi olsa bile bir kişi kendini koruyan veya bir kişi aldığı maaş ne? Bu iktidar bu 2024'te düzelteceğiz. Her şeyi yerine oturtacak.
2023'te uçacaktık ya.
Uçacak da o uçmayı bıraktık da o kanatlar kırıldı da şimdi 24'ü bekliyor. 24'ü de tam millete şey yapacaklar, oturtacaklar.
Şimdi az önce sözünü kestim, kusura bakma lütfen. Az önce bence çok önemli bir şey söyledim. Ben dedim KÜRDÜM ama KÜRTÇÜ değilim dedim.
Evet.
Ama HDP içerisinde hem Selahattin Demirtaş'a karşı olan çok fazla sayıda Vekil var biliyorsundur muhtemelen.
Evet. Evet, evet.
Hem de sanki bu böyle senin gibi düşünmüyorlar.
Şimdi şöyle bir şey var.
Halk gibi düşünmüyorlar. Yani sokaktaki Kürtler gibi düşünmüyorlar.
Bak şöyle bir şey var.
Onlar daha çok Kürtçülük yapıyor gibi.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var.
Katılıyor musun buna?
Ben katılıyorum. Şimdi Selahattin Demirtaş gerçekten çok dürüst bir insan.
Hı, tamam, onu konuştuk, onu söyledin.
Gerçekten. Şimdi işine gelmedi miydi?
HDP'deki bu Kürtçüler hakkında ne düşünüyorsun?
Teröristtir. İşine gelmiyor. Bugün ben eğer AKP'li olmasam ya teröristim ya FETÖ'cüyüm.
Ama HDP'nin az önce söyledim, HDP'nin içerisinde de bak bu Kandil'le, İmralı'yla bir türlü PKK ile örgütle şeyini koparmıyorlar.
İkisini bir.
Diyemiyorlar mesela terörist, terör örgütü diyemiyorlar. Sen diyebiliyor musun bir Kürt olarak?
Ya ben şimdi PKK doğru bir şey değil. Yani bir yaptığı hareketler doğru bir şey.
Sence terör örgütü müdür?
Terör örgütüdür tabii.
Ama işte HDP içerisinde bunu diyemiyorlar.
Yani insanı öldüren, bak insanları öldüren, insanları katleden kim olursa olsun o bir teröristtir. Kim olursa olsun. Yalnız yani şimdi bu Selahattin Demir tabii ki Hamas, ya ben Hamas'a bir şey demiyorum şu an, yok.
Araya girmişken İsrail de terör işliyor, Hamas da işliyor değil mi? Bir şey demiyorsun, onlar da
O şu an İsrail bir şeydir, bir terör devletidir.
Tamam. Hamas'ın yaptığını onaylıyor musun?
Hamas.
Bak Filistin halkını demiyorum, Hamas'ı diyorum.
Ben Hamas haklıdır.
Haklıdır o.
Evet.
Burada anlaşamadık seninle. Bence Hamas'ın yaptığı da terördür.
Ha şimdi tamam yaptığı terör değil. Şimdi adam artık öldüre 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 o noktaya geldi.
Ama aynı şeyi PKK'da söylüyor.
Evet.
O zaman PKK da mı haklı yani?
PKK şöyle. Şimdi bak şimdi PKK ben haklı demiyorum da bugün katliam yapan bir kim olursa olsun teröristtir.
Bence de İsrail'de Hamas'ın yaptığı da doğru değil.
Teröristtir. Yani bugün eli kolu, şimdi ben biri gelse beni öldürse benim ne suçum var?
Katılıyorum.
Irkı, dini ne olursa olsun.
Şimdi bence Hamas'ın yaptığı İsrail'e koz verdi. İsrail de gitti bunu mislisiyle haksız olarak çıkardı.
Bilmiyorum bak ben şimdi o işin içinde bilmediğim için kötü.
Tamam. Ama gidişat kötü, neyse biz kendi ülkemize bakalım.
Evet kötüdür.
Kendi ülkemize bakalım. Bir tane Türkiye var. Doğru mu?
Evet başka yok.
Başka yok. Sahip çıkmamız lazım.
Başka yok.
Bir Kürt olarak söylüyor bunu abimiz.
Aynen öyle. Bayrağımızı, cezenimizi, toprağımızı korumamız lazım.
Hı. Teşekkür ediyorum abicim.
Peki toprağı koruyabiliyoruz mu abi?
Koruyamıyoruz.
Toprak derken yani tarlayı, bahçeyi, hayvancılığı, köyümüzü, köylerimizi, ağaçları, ormanları.
Koruyamıyoruz. Benim 400 dönüm arazim var.
Nerede?
400 Ağrı'da.
Ağrılısın.
Ben Ağrılıyım. 400 dönüm arazim var. Ben onu eğer alıp ekini biçsem tarlaya inan borçlu çıkıyorum içinde.
Anladım.
Mazot parasını, gübre parası kurtarmıyor.
Kurtarmıyor diyorsun.
Onun için öldürdüler Türkiye'yi.
Anladım. Tamam. Teşekkür ederim abicim. Sağ olasın.
Oldu.
Gençler gelin sorayım size.
Hadi size hayırlı yayınlar.
Sen de sağ ol. Öyle mi? Bize de diyorlar, fark etmez. Abimle yaptık daha önce ya. Senle yaptık galiba daha önce değil mi? Konuştuk ya.
Hayırdır abicim?
Konuştuk ya. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim şükür, sizleri sormalı.
Görüşmeyeli. Yaptık değil mi? Geçen gün sen girdin şeyde Osman Gazi İstasyon'da denk geldik. Ne?
Galiba farkında değilim.
Şimdi şöyle bir durum var. Bu Urfa'da bir ilçenin meclis üyeleri HDP'li, yani HDP'li.
Evet.
Duydun mu?
Evet.
Aha.
Duydum.
CHP'ye geçmiş.
İşte ne oldu? AKP'ye eline koz verdin.
<laughs> Bir dakika dur dur dur.
Bu kadar basit. He.
Hızlı gitme. Bilerek seni trolledim. Hayır, CHP geçmemiş abi.
He. He. Olmaz öyle bir şey.
AKP'ye geçmiş, AK Parti'ye geçmiş. <laughs> Seni trolledim.
He.
Bilerek yanılttım.
Ha işte.
Yani ne yaptım?
Ha tabii demek ki hani ne oldu?
Ters köşeye yatırdım seni.
Ne oldu?
<laughs> Hadi ne oldu?
Hani HDP'lilerle iş yapan CHP'ydi, İyi Parti'ydi.
Değil mi?
Ne oldu şimdi?
Değil mi? Evet.
Vallahi aga bak şimdi bir laf vardır, balık baştan kokar. Baştaki insanlar yalan konuşursa. Şimdi bugün de kendi kendime düşünüyorum. İstanbul'da bir kıyasaya bir savaş var. Efendim Esenler Belediye Başkanı'nı Büyük Belediye Başkanı'nın Büyükşehir'e aday gösteriyor kendini. Doğru mu? Onun muhabbetini yapıyor. Ama hani şeyden tasarruflar vardı. Her gün Esenler gönderiyor. Emir Sultan'ı Tophane 3 araba 4 araba. Ne oldu? Senin benim paramı. O için milleti taşıyorlar. Böyle bir adalet var mı?
CHP'li belediyeler de yapıyor aynı şeyi.
Kim o yapıyorsa ya? Senin benim paramdan.
Mesela Nilüfer Belediyesi de vatandaşı yurt gezilerine götürüyor.
İsraf. Evet işte.
Çanakkale'ye götürüyor.
Ne demek? O için.
CHP'li belediye.
O için bunları başka için değil yani.
Evet.
Var mı böyle bir şey? Böyle bir şey var mı? Senin benim paramı o için onu taşı, bunu taşı. Başka? Devlette yok, adamın durumu iyi yok. Muhtardan işini uydurmuş, sosyal yardımlar. He? Oh yavrum o. Ülke bak.
Abicim teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim abicim.
Sağ olasın. Sağ ol.
Sağ ol.
Dur baba, abimizle uzun zamandır yapmıyoruz ya.
İyiyim, siz nasılsınız?
Girdin mi, kayıtta mısın? Abimizle uzun zamandır yapmıyoruz.
Evet.
Nasılsın abi? Hep burada denk geliyoruz sana ha.
Evet, buradayım.
Genelde uzun süredir biz de aşağıda Osman Gazi'de yapıyorduk da.
He.
Nasılsın? Görüşmeyeli.
İyiyim.
Hı?
İyiyim.
İyi. Her şey iyi mi?
Her şey iyi değil.
<laughs> Ama iyi.
Kendim, ben iyiyim.
Ha, sen iyisin. Sen iyisin.
Ha, ben iyiyim.
O zaman ben sana hiç gidişat nasıl diye sormayayım.
Ya niye? Zaten önemli olan gidişat.
Gidişat? Hı.
Tabii ki ben çobanlık yapmışım bak.
Söylemiştin, anlatmıştın daha önce.
Eğer çoban ineği otarır, karnını doyurur, sütü iyi olursa
Anlatmıştın. Hı.
ineği sağan anne de çoban Allah razı olsun der.
Der.
Eğer ineğin sütü iyi olmazsa çoban Allah belanı versin der.
Bir. Peki bizim çoban burada şu anda?
Şimdi bizim çoban benim karnımı doyurmuyor ki.
Hı.
Çevresinin karnını doyuruyorsa hiç kusura bakmasın, çobanlık yapmasın. Gitsin evinde otursun.
Ya da başkasının çobanı o zaman.
Ama ona ben karışmam.
Belirli bir kesimin çobanı. <laughs> Neye karışırsın?
Şimdi beni ilgilendiriyor da o başkasınlar anlamıyor.
Ama seni de ilgilendiriyor. Anlamıyorum.
Şimdi koyun diyoruz bu millete. Bizim millet koyun değil. Koyun otarmış insanın. Sütü, yağı, Sen söyle unu, yunu, her şeyi insana, insanın hiçbir faydası yok o zaman dünyaya.
Günü unutur. Ha.
Neye gelmişiz?
İnsan ne faydası var değil mi?
Neye geldik ya?
Her canlının faydası var ama insana. İnsanın kime faydası var?
Ha, eyvallah orada her şey bitti.
Kendine faydası var mı?
Hızar gibi sana bana, ama bunlar hep keser gibi.
Keser gibi. Hep bana, hep bana.
Keser. Bana bana olmaz kardeşim, gitmez gitmez. Yalandan Sakarya olmaz. Hep bana hep bana olmaz. Din imanı savunmayın. Ben Kur'an okuyan insanım. Kim varsa gelsin tartışacağım. Allah için. Ya Allah diyorsunuz. Allah'la işiniz yok. Yaptığınız işi şeytan yapmaz. Yayınlıyor musunuz?
Yayınlıyoruz tabii.
Ya kardeşim bana sen 7500 lira veriyorsun, yaşa diyorsun. Yakışıyor mu sana? Bir lider olarak ülke, Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin yaptığı fabrikalar bir tane devlet fabrika yapmaz. O yapanlar enayi miydi, aptal mıydı? Ha? Sen niye yapmıyorsun? Neden? Neden? Kaç bin kişi?
Ama satıyor sonra yapıyor.
Ha?
Yapıyor mu bilmiyorum.
Sattıkları nereye gitti peki? Sattınız, sattınız, bu paralar nereye gitti? Ekonomi büyümüş. Ey de kardeşim Yunus Bektaş'ın cebine bir şey girmemiş. Nasıl büyüdü? Ya nasıl büyüdünüz? Kardeşim ben büyümedim, hep küçüldüm. Ben bak 66'dan bir yana insana hizmet eden bir insanım. 73 yaşındayım. 66'dan bir yana hizmet ediyorum. Her gün her gün saniye devlete vergi veriyor. Bir ben değil, sen, ben her saniye vergi veriyoruz. Bu para bana yansıyacak kardeşim.
Nereye gidiyor bu para?
Bana yansıyacak hani
Nereye gidiyor? Şimdi 20-21 yıldır çok ciddi vergi topladı AK Parti. Değil mi? Nereye gitti?
nereye gidiyor?
Nereye gitti?
Ben öyle bir parti tanımıyorum.
Tamam.
Var mı öyle Türkiye'de bir şey?
Şimdi sana bir soru sorayım. Mesela sorun başkaydı.
Sor, buyur.
Şimdi Urfa'da bir ilçe meclis üyeleri HDP'li.
Ha.
HDP var biliyorsun, isim değiştirdi.
Ha, ha, ha.
HDP oldu. Aslında CHP'ye geçti diyecektim ama seni trollemeyeyim, sen yemeyeceksin bunu. AK Parti'ye geçmişler. HDP'liler. HDP'liler yani.
Kına yaksınlar.
<laughs> Kim yaksın? Kim yaksın kınayı?
Kına yaksınlar.
Kim yaksın kınayı?
Ampula oy verenler kına yaksın. Size kolay gelsin.
Abim ampule oy verenler kına yaksınlar dedi. Artık bilemiyorum. Karar sizin. Neyse, röportajı bitiriyorum. Bugün başka bir noktada yaptım röportajı. Bu Urfa'da ilçe belediyesi. Tam ismini unuttum. Kusura bakmayın lütfen. Eklerim buraya. Zaten arada görsellerde ekledim.
İlçe belediyesi HDP'li, yani şimdiki ismi HDP olan meclis üyeleri, ilçe meclis üyeleri AK Parti'ye geçmiş. Bunu sordum. Gerçi istediğim gibi trolleme olmadı ama zaten siz gördüğünüz tepkileri falan. Vatandaş AK Partili dahi olsa tepki veriyor kardeşim. Hangi partiliysen parti değiştirmeyeceksin. Kendi partinde kalacaksın. Seçmen tercih yapabilir, tercih değiştirebilir ama eğer bu işi profesyonelce, yani onlara göre profesyonelce, gerçi milletvekilliğin, meclis üyeliğin profesyonelliği olmuş ama Türkiye'de maalesef bu işi kendi çıkarları için yapan, düşünen işte yığınla siyasetçi var. Maalesef var. Bunu sordum. HDP'liler, HDP'liler AK Parti'ye geçti. Yorum sizin, ne dersiniz? Nasıl karşılıyorsunuz bunu? Eğer CHP'ye geçmiş olsaydı AK Partililerin genel anlamda tepkisi ne olurdu? Varın siz düşünün. Neyse, röportajı burada bitiriyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonraki videolarda ve röportajlarda görüşeceğiz. Videolarımı paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın demiyorum. Zaten siz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Size kalmış, tamamen size kalmış. Paşa gönlünüz, prenses gönlünüz bilir. Görüşmek üzere.